Abi sen kızdan niye ayrıldın ya? Yürütemedik be kardeşim. Hadi gülüm, hadi gülüm. Seni Allah.
Ne yazıyor lan orada?
Beni sadece Tanrı yargılar baba. Şuraya da öldürmeyen Allah öldürmüyor yazar mısın abi ya? Biz inşaat işçileri asla kaba biri değiliz. Sadece sesimizi duyuralım. Efendim. Baba! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattırmıyorsun. Tonu o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Aleyküm.
Burada kar yağsa hava yumuşar aslında diyen adam vardı. Ne Onun amına
Vallahi bilmiyorum, hayırdır? İntikam style.
O arabayı oraya çekmeyin abi.
Ne arabası, söze gireceksin burada ya.
Kahpe! Ne yapıyorsun oğlum? Asıl sen ne yapıyorsun ya? Biz simit kaç lira biliyor musun sen? Saçmalama ya.
Cem çok iyi fala bakar.
Ay yok ya.
Hadi kırma bizi lütfen.
Ya ben o günaha girmeyeyim.
Lütfen.
Yol var.
Teşekkürler.
Oo kız telefonunu yazmış.
Abi hesap bu ya.
Nasıl hesap? 532 ile hesap mı başlar ya? <laughs> Gidiyorum ben ya.
Defol git, sen nasıl bir insansın biliyor musun sen? Yalancının tekisin.
Sen nasıl bir insansın biliyor musun? Söyleyeyim mi nasıl bir insan olduğunu?
Söyle bakalım nasıl bir insanım?
Şu anda yapacağınız görüşmeler hizmet kalitesi takibi amacıyla kayıt altına alınacaktır.
Söyle söyle. Söylesene. Hadi söyle.
Sensei, intikam için geldiler.
Gelecekleri varsa göre... Bu ne lan?
Mavi sandıktan işte sensei.
Oğlum mavi mi dedim sana, siyah dedim, siktir git, adamlar geliyor. İlahi mi okuyacağım ben adamlara? Ben neler çektim biliyor musun sen? Benim dükkanımı elimden aldılar. Arabamı almaya çalıştılar. Evime haciz geldi. Kimse benim yanımda durmadı o gün. Yengenden de ayrıldım zaten o dönemde.
Niye ayrıldınız yenge?
O da finansal nedenlerden işte.
Ya Bırak ya.
bıraktı.
Muhasebeci bir kadınla yatmışsın. Basmış seni yenge.
Ha tamam, finansal neden işte. Allah'ım.
Sana kaç kere söyledim şu çocuklarla biraz ilgilen diye ya. Ne biçim babasın sen?
Hey yavrum hey, asıl sen ne biçim annesin? Daha çocuğun nerede onu bilmiyorum. Bak ben sabahtan beri takip ediyorum. Çocuk orada oynuyor.
Hani bakayım, göster bakayım bana.
Aha bak.
Geri zekalı, o Rıza abilerin oğlu.
Hadi be. Sarışın değil mi bizim çocuk ya? Aa, ben 3 aydır ona para veriyorum. Hiç renk vermiyor. Piçe.
Nereye?
Dur bari sabah verdiğini alayım geleyim. Resepsiyon mu? Hocam 402 numaralı odaya acil yardım alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Beyefendi o sizin karınızla kendi probleminiz. Biz karışamayız lütfen.
Lan pencere açılmıyor, pencere. Aşkım yardım çağırdım. Diyorlar orası çok alçak diyorlar. Atlasa da bir şey olmaz diyorlar, sen bilirsin ama. Bu benim problem değil ki, bu otelin sorunu işte. Ya kız ilk defa böyle bir şey yaptı. Zehir ettiniz ya. Hadi gelin yapın kardeşim. Salak mısınız? Nesiniz? Sen ne diyorsun? Olay büyüdü. Ben Yusuf'u çağırdım. Yusuf gel çözmemiz lazım dedim. Yusuf...
Pardon kardeşim ya, benim mide kapakçığında sorun var da gaz ağzıma geliyor. Doktor sakın tutmayın dedi.
Neyse Yusuf aradı müdür. Müdürle bizzat konuştum. 45 dakika bu malı geri alman lazım dedim. Ben dedim müşterime ne diyeceğim?
Pardon kardeşim ya, ben bağırsaklardan ameliyat oldum da doktor sakın tutmayın dedi.
Müdürle konuşunca müdür aldı malı geri. Ondan sonra ben Yusuf'u aldım, oradan dükkana geçtim.
Ne yapıyorsun ya?
Ha benim bilekte kireçlenme var. Böyle bir şey olursa doktor sakın vurmamazlık yapma dedi.
Başlayacağım yapacağın işe ha.
Ne oldu? Bir tek sen mi gidiyorsun doktora? Yaşamanın kolayını bulmuşsun. Osurayım sıçayım doktor dedi. Ben de böyle hastayım. Kardeşim yani toplu taşımaya biniyoruz. İnsanlık hali terliyoruz. Bence ama deodorant kullanmak önemli. İnsanları rahatsız etmemek lazım.
Abi ben deodorant kullanımına kesinlikle karşıyım.
Niye?
Niye? Ozon tabakası deliniyor da ondan.
Ozon tabakasına verdiğim değeri saygıyla karşılıyorum ama ben daha çok insan ciğerleri hakkındaki fikrini merak ediyorum.
Ne ciğeri abi?
Kaç siktir git lan buradan.
Abi şimdi ya?
Sabahtan beri tüberküloz oldum be. Konuşma lan. Ozon deliniyormuş.
Ya.
Ozonun dili olsa zaten bu sıksın der, merak etme.
Abi ayıp oldu ya.
Ya sıçarım ayıbınıza, sabahtan beri ağzımdan nefes alıyorum ya. Tulum peyniri gibi kokuyor, bir de felsefe yapıyor. Siktir lan. Niye oğlum? Ne istiyorsunuz oğlum siz bu milletten? Niye korkutuyorsunuz oğlum siz bu milleti? He? Bok mu var? Çok yaratıcı amına koyayım. Ağzını burnunu kırarım senin ha. İnsanları izlemekten soğutmayın. Şu hareketlere bak. Kocaman insanlarsınız be. Siktirin gidin, yazıklar olsun be. Böyle çıkın ya. Böyle çık ya. Bunu yapmakta bir şey yok şu ya. Bu ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz oğlum siz?
Aşkım bugün günlerden ne?
Salı.
Hayır yani bugün ne vardı?
Nasıl ne var?
Sen söyleyeceksin onu, ne vardı?
Bugün bizim tanışmamızın yıl dönümü işte.
Hayır.
Şaka yaptım zaten. Sevgililer günü.
Ya gerçekten hatırlamıyor musun?
Senin doğum günü işte. Doğum günü biliyor musun?
Şaka şaka, seni korkutmak için yaptım. Bugün bir şey yok.
<laughs> Ya aşkım ya. Vallahi var ya. Bir daha yapmam olur mu?
Lan şimdiki gençlerde tutku nerede? O yüzden mutlu olamıyorlar. Bak yengenle bir aylık sevgiliyiz o zaman kahvaltı hazırlıyorum. Bu yandan yandan biraz da otla beslenelim dedi. Daha cümlesi bitmeden bitirdim ilişkiyi. Şoka girdi. Paketledim gönderdim. Sabah yaptım aslanlar gibi kavurmalı yumurtamı. Oh dedim be, bekarlığın gözünü seveyim. Ama onsuz olmuyor. İçim kararıyor. Gökyüzü üstüme üstüme geliyor. Delireceğim. Direndim direndim baktım. Dayandım kapısına. Olmuyor dedim lan sensiz. Seviyorum seni. Öbürsü gün yaptık nikah. Biz öyle tutkuluyduk aslanım. Nasıl mutlular, ailecek geziyorlar. Sefa geldi bir gün enişte dedi be şu senin kavurmalı yumurtadan yapsana. Bir yaptım parmaklarını yediler. Nasıl mutlular. Benim gene içim kararıyor. Kavurmadanmış. Ben de sevtapsız yapamıyorum sanıyordum. O kavurma yüzünden 2 tane çocuk yaptım. Hakkımı helal etmiyorum. Yuvamı da yıkamadım sonra. Allah belasını versin. 5 lira ucuz diye 1 kilo aldım. 8 ay bitmedi. Hayatımın en önemli kararlarını vereceğim dönemde Ali Sezai gibi yaşamışım. Aradım kasabı. Allah'ım varsa söylersin dedim. Buna pangolin eti mi koydunuz? Abi yok diyor. Bildiğin dana diyor. Sevtap'ın ailesi kredi kartı dolandırıcısı çıktı. Eve her gün polis basıyor. İhbar edemiyorum çocuklarım için. Sabrediyorum. Allah. Kasap dün aradı. Abi dedi bu hafta dedi mutlu olur gibi olursan söyle dedi. Sana dedi çok güzel kavurmayla turşu göndereceğim dedi. Gönder dedim. Ne yapayım, devam ediyorum artık. Hayatın renklerini keşfetmek istemiyorum. O zaman daha çok canım acıyor.
Tarlabaşı.
Lan oğlum biz buralarda büyüdük lan, tarlabaşı marlabaşı değil.
Ama abi dikkat et, burada adamın götünden şırıngayla kan alıyorlar.
Lan ne korkuyorsunuz ya, ne korkuyorsunuz ya, hiç sokak görmedik. Kimin abi?
Abi sana bağlamışlar.
Ne götüme mi gidiyor?
<laughs> Evet abi.
Götüme mi gidiyor?
Evet abi.
Ama sen orada...
Senin çocuk kaç yaşındaydı?
3 yaşında ama bir dilli, bir akıllı bıdık. Bir şeyler söyle böyle şaşırıp kalıyorsun ya.
Evet ya, benim çocuk da aynı senin çocuk gibi ya.
Abi yeni nesil ya, yeni nesil.
Sen ne diyorsun ya? Bana dedi ki baba tavukların dedi kanatları dedi var ama neden uçamıyorlar dedi.
Bak işte ya abi, bunlar şeytan, bu yeni nesil nasıl bir şey ya?
Evet.
Seninki kaç yaşında?
17 yaşında.
Kral seninki çok zekiymiş ya. Siz yardım etmeden yürüyebiliyor musunuz?
Yürümek ne demek, koşuyor biliyor.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Helal, helal.
<laughs>
Yengem Murat'a hamile, ilk çocuk, ilk heyecan, para yok. Atladım gittim gurbete, dönercide işe girdim. Çalışmaya bak, aldım parayı yengene, aldım parayı yengene. Telefonu diyor özledik seni dön bilmem ne. Geçti 4 yıl. Adam da beni çok sevdi, tutturdu, diyor ki ben yaşlıyım, yarın bir gün öleceğim. Buna sen bakacaksın diyor. Dedim ki abi etme, ben memlekete gideceğim. Bana güvenme falan. Bir ay var dönmeme. Tak adam öldü, karısı geldi diyor ki abin sana emanet etti sen bak. Yahu yenge ben 4 senedir karımı görmüyorum. Bir de ikinciye hamile o dönemde. Ben kadına bunu da diyemiyorum.
Ne oldu abi, niye sustun?
Dur dur. Ağzınıza sıçtım şimdi sizi. Uzun zaman oldu ha.
İnanır mısın, 13 yıl olmuş ya.
13 yıl olmuş mu be?
Zaman geçmiş.
Vay arkadaş, hayat acımasız ya. Niye ayrılmıştık ki biz?
<laughs> Ya hiç hatırlamıyorum ya, gençlik.
Cahillik hakikaten ya. Kim bilir ne sudan sebepler. Ama yıllar sana bayağı yaramış, torpil geçmiş.
Ya teşekkür ederim. Ama sana hiç yaramamış. Senin bu saçların beyazlamış, bir dökülmüş, bir yanların açılmış.
Benim hep açıktı ki yanlar zaten.
Hayır canım, senin alnın bu kadar geniş miydi?
Gerçi o torpil de patlamış, senin de kaz ayakların çıkmış bayağı da.
Senin de kamburun çıkmış bayağı da. Sen bir fizyoterapistle görüş bence.
Geldi arkanda da 20 dakikadır senin kilondan beni görememiştir.
Ya salak salak şakalar yapıyorsun.
Ya terbiyesizleşen sensin. Ya bırak ya.
Yıllardır hiç değişmemişsin ya.
Sen, kim ben mi demişsin? Sen asıl her zamanki gibi çık.
İnsan biraz gelişir, düzeltir kendini.
Ben kusura bakma, seninle tartışmıyorum. Kusura bak.
Kalkıp gider misin?
Gidiyorum zaten, çok hastaydım.
Ama kenardan git bak, manzaran bozuluyor.
He. Sen o şaşı gözlerle manzara... Sakın bak, sakın atma onu. Bak oğlum. Yahu tartışmıyoruz, gayet sakinim ben. Oğlum biz annenle hani evde oksijen çekiyoruz ya ciğerlerimize, karbondioksit veriyoruz ya. Belki dikkatinden kaçmıştır diye soruyorum oğlum. Acaba sen bizim verdiğimiz o karbondioksitleri çekiyor olabilir misin yanlışlıkla? Aferin oğluma. Peki oğlum, Osmanlı-Rus Savaşı ile Kenan Doğulu'nun ilk albümü sence aynı yılda yapılmış olabilir mi? Ha, o zaman oğlum öğretmenin sana 93 Harbi hangi yıldaydı dediğinde niye 1993 diyorsun, kemiğini s**tim? He? Miladi takvimi öğrenemedin mi sen? Rezil ettin beni. Veli toplantısında rezil ettin.
Bağırma çocuğa.
Ya konuşma, rezil oldum. Babasıyım diyemedim, dayısı çıktı ağzımdan. İnsan mantığını kullanır, mantığını. 93'te ben annenle evlendim zaten. Sor bakalım, cepheden mi geliyordum ben her akşam? Anlatsana buna. Salak gerizekalı. Bekliyorum kardeşim.
İlgilen şu çocukla ya.
Ya arkadaşlarımı ikna ediyorum. Oğlum Allah'ın varsa dur bak. Kerem, biz de şimdi Aysun'la, evet. Aa, çocuk yapmaya karar vermişler. Kardeşim ben de onun için seni, bak sana şunu söyleyeyim Kerem. Akşam o tüm günün yorgunluğuyla eve geliyorsun ya, onu bir görüyorsun, stresin mitresin kalmıyor. İnan bana. Hadi hayırlı olsun. Hadi öpüyorum, konuşuruz. He? Var mı öyle dertsiz tasasız mutlu olmak? Öyle bedava değil mutluluk. Bitireceğim, hepinizi bitireceğim. Osman, bir yeğen sevdirmedin bize be. He? Müsait mi değilsin? Tamam arayacağım, konuşacağız ha. Bak kertme yapacağız seninkiyle. Büyüyor bizimki, çabuk hadi. Bu da sanki bir bok yapıyor, sürekli meşgul arkadaş.
Aşkım. Duvara sıçtı yine. Aşkım koş.
Allah kurtarsın kardeş.
Sağ ol kardeş. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yatıyor musunuz?
Evet.
Hangi koğuşta?
Bu koğuştayım ben.
Aa, artık kadınlarla erkekler aynı koğuşta kalabiliyor muymuş?
Tabii bilmiyor muydunuz?
Hiç bilmiyordum hanımefendi. Hangi yatak?
Hemen şurada duvar kenarındayım ben.
Aa, gelirim ben o zaman isterseniz sohbete. Burada
Evet, bana bu yeşil mendilin sahibini anlatırsınız.
Ya bunun sahibi var. Simit mendilidir. Siz neyden yattınız? Ben gaz.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
Yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa.
Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay.
Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum.
Hadi Görüşürüz.
tamam. Herkesin kendi evi canım. 1, 2, 3.
Heh, oh, şuradan da. Oo ne bu, erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok, söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bize ses çıksın ses.
Aa lan kimle gelmişler? Aferin aferin.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisi.
Niye almıyor bu tablet? Almayın işte.
Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim, hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor bu zaten! Kumar mı?
Oğlum hadi.
Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil bir gidecek beni.
Nasıl gidiyor bu benim? Sikerim beni ha! Çalan lan!
Cümleten mekanımız cennet olsun.
Sağ olasın. Senin nasıl oldu?
Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen?
De online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca
bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz?
Instagram'a günde 50 tane nargile dumanlı video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok, benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de video çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Nasıl torun o?
Öyle deme, 10 milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş.
Benim yer belli oldu, görüşürüz.
Kaç kez dedim sana karıştırma şu dolapta, çık şuradan. Çık. Çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Acaba neler var dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'le Bonibon saat.
Buraya buraya.
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor.
Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım.
Buraya sarı, sarıdan sarı kola. Bu ne lan? Son kullanma tarihi 2003. Allah be.
Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorumuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa.
Karışma sen, çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum, hangisi?
Benim oğlum annesini de babasını da eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum?
Annemi de babamı da eşit seviyorum.
Yok, bir tanesini seçiyor. Annen mi babam mı?
Ama eşit seviyorum ben.
Ya tamam işte eşit seviyor, sıkıştırma şu çocuğu ya.
Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi 5'ten geriye sayacağım.
Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş.
Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın mı? 5.
Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil.
3. 2.
Tamam, babamı daha çok seviyorum.
He işte bu kadar ya, tamam işte.
Eşit sever.
Bu eşit değilmiş ya, babasını daha çok seviyormuş. Eşit sever. Babası dedi ama.
Eşit.
Gelin bak delirtme beni, babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün kızım, ne istiyorsun sen?
Üzme dedenleri usludur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam mı? Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
8 yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne. Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta?
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi ha. Hoş geldin.
Babaanne!
Hoş geldin.
Al tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma.
Dedeus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Enteryalist köpek.
Hay maşallah torunuma. Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh ye torunum. Ya baba çocuğu test olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim.
Hadi durdurdum ya sen geleceksin de hadi başlayalım hadi.
Geldim geldim, hadi başlat başlat.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok kampanya.
Ne oldu be bu?
Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın, gelin kime şıllık demiş öğrenek hadi çabuk.
2 yıl garantili ekspertiz ve ağır bakımlarda bizden.
Al hadi 50 lira al anlat ey.
%0.
Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi.
Bravo.
Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan ben anlamadım.
Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum. Anne bak babam öldüğünden beri evden çıkmıyorsun. Gel bizde kal bir ay. Sonra ablama git onda kal.
İyi madem hadi hazırlanayım da götür bir ay kalayım sizde.
Ablama git.
Tamam sonra senden sonra ablana.
Köye dayımın yanına git.
Ta sen şey...
Jeyze'ye git.
Ta anladım ya.
Müzik aç.
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti.
Evet.
Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı.
Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor?
Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. Orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he.
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki?
Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da.
Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşı, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı?
Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkmaya başladık daha eve gelmedi çocuk.
Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçları bazıları dayanıklıdır.
Tuvalet gene tıkalı. Nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürdük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam.
Lan 2 gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye.
Kapalı.
Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler, gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını?
Komutanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun. Her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen ağlama. Hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına.
Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben bunu?
Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Hastayım ben geziyor. Şarjınızı kilitleyecek. Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii. Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam vermedi mi? Anlamadım.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Kısmetin önüne geçilmez.
Yani bakılır.
Nasip de kısmet olur.
verilir, Alınır.
Kısmet olur nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın.